Yanaşma, yanaşma Haydar, yanaşma. Abi şuraya bak. Bak şuraya bak. Bu bina yattı, bu bina yattı.
Ya! Bir sessiz olun ya!
Sessiz olun! Sessiz, sessiz! Tamam, bir sakin olun.
Tamam Devrem, ben de polisim. Bu bizim karşıya, ben burada oturuyorum. Yıkıldı. Arkadaşları sessiz hale getirelim de seslerini duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalışın. Ya of!
Herkes kameraları yapıyor ya. Bağırmayın, bağırmayın, ses duyalım.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü ya Rabbi. Tövbe ettim ya Rabbi.
Geldi.
Tövbe ettim ya Rabbi.
Tövbe ettim ya Rabbim. Sakin ol.
Ya Rabbi. Allahümme salli ala Muhammed.
Tamam tamam.
Gel.
Sakin ol, gel.
Allahümme salli ala Muhammed.
Ece.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Tamam tamam.
Gel şöyle.
Tamam. Benim merdiven.
Allah deprem oluyor. Deprem oluyor.
Ya 10 katlı bir tane getirmiş. Ziraat Bankası'nın direkt solunda. Eczane durağında, eczane durağında hemen güzel. Hayır ya, Ziraat Bankası'nın Solu.